Valorant hesabınız ban yesin istemiyorsanız
Such a bitch ass amına.
Hem de ne güzel sikerim ha ya.
Bir dakika bir dakika, bir şey yapacağım şimdi, bir şey yapacağım dur.
Yani hayali bile güzel, anlıyor musun?
Of alo. Alo Ceren, bu karı kim?
Karı mı? Erkek oğlum.
Kendi sikini azıyorsun. Çok komik olur.
Kanka ben sikimi çeviriyorum, kendime sokum. Kızlara gerek yok, ben kendime saksı çekiyorum. Bana diyor ki Valo Fortnite'ın daha iyi. Ya sen s**.
Of.
Of.
Aynı anda mı attık lan B'yi?
Evet.
<laughs>
Serdar yoksa pedofili mi? Küçük kızların yanında ne arıyorsun Serdar?
Oğlum öyleyim zaten.
Recep İvedik kalitesine döndü amına koyayım kanka Discord.
Komiksin bu arada.
Hala osuruyor bir amına.
Anasını.
Boykot.
Allah.
İsrail boykot.
Dur onu chat'e atayım ben.
Cami boykot!
Öldür aga, intikamını al, AFK adam öldür.
Işıklar kapandığında animatroniklerin yanına gitmeyin.
Mami.
Abi bu arada hızlı gelin, oyunu başlatacağız. Hadi gelin.
Mami.
Lan beni
Mask button ne lan?
Şey.
Ah.
Seni boykot. Boykot.
Ortadayım.
Yardım edin. I'm dead.
Hayır. Ne? Hayır. Boykot.
O şey daha
Boykot. Top. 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 Ne oldu? Amına koydum. Orospu çocuğu. Kaç amına koydum.
Siktir git.
Ulti topluyor top.
Ananın amına koyayım orası. Amcından bal damlıyor. Amcığından bal damlıyor. Orospu çocuğu. Top. Aynen.
Of. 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 O ne amına koyayım? Bir skill'i basıyor üstüne, aynısını basıyor üstüne aynı saniyede amına.
Hunter ilk defa mı görüyor?
Ananın amına koyayım o çocuğu. O nasıl blok? O nasıl blok? O nasıl blok? Nasıl blok? O nasıl blok? O nasıl blok? Top.
Ben bir main'ime geçeyim ya.
Main'in ne? Yarram. İki kere öldürdüm.
Oyna bak. Oyna bak, oyna. Oyna. Oyna.
Ananın amına koyayım, kanka bak ya. Ananın al top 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 top. Full şansı alıyorsun ha. No cap.
Mal.
Ananın
Oh.
<laughs> Siktir git top al burayı, klip al. Hasar aldıktan sonra cooldown yemen lazım. Yemiyorsun amına koyayım.
Kim diyor oğlum onu?
Ben diyorum amına koyayım. <laughs> Ben VS atıyoruz görüyorum aga. Bak böyle blok atıyorsun amına koyayım. Bak.
Aa öldüm.
Kolay da aga. Ez. Yarı canım var, ona mı dalıyorsun?
Top az önce benim nasıldı? Ultin gelir aga, ultiyi bastırırım sana. Sana bastırırım aga ultiyi, al. Al ulti.
<laughs> Al ulti parça. Amına koyayım ah şu şarda bir kontrol olsa var ya seni bir siker öldürürüm de. Neyse. Ananın amı amı.
Gelme artık. Siktir git. Gelme gelme. Gelme.
Ananın Oha sen ne kadar hızlı uçuyorsun.
He. Mal.
Oo!
Salmıyor ki anasını satayım şeyi.
Amına koyuyorum. Oha orospu çocuğu.
Vallahi.
Oh, Gördün mü gördün mü o işte.
Ananı sikeyim yaratık. Aa!
Babuş.
Ananı var ya, gel buraya. <coughs> Nereye kaçıyorsun? Bura. Oha. Devam et Fatih.
Yok aga ya. 31 çekiyorum.
Mal orospu çocuğu aşağı düştü. Tut şunu. Tut. Tut. Tut.
Oğlum Dark kendisi niye atılmıyor ya? Ne? Oha amına koyayım.
Oo!
Elinden aldı.
Ne var? Aga yavaş vur la. Aga yavaş vur. Yavaş vur.
Senin ölünü siktim senin orospu çocuğu. Yat lan aşağı.
Lan o ne amına koyayım?
Baba bir koyacak şimdi sik kadar koluyla.
Adamı bayıltır la bu kesin. Bak şimdi izle. Tuuu! Amına koy. Göm şunu, göm şunu. Oba! Aslansın sen.
Lan çok az vuruyor ya.
Yok oğlum sıkıntı yok.
Acaba ilk vuranı şey mi ya? Biraz nerfli olabilir.
Bu kadın.
Amına koyayım.
Ananı sikeyim! Ya aga. Hazır ol da bekliyorum. Oh, ne oluyor?
Hani bende dorsa yok amına koyayım.
Kaan söylesene bir. Umay hime.
Ha dur, Dorsan burada.
Oğlum
<laughs> Leper tamam mı? Zehra çık üstüne.
Evet Zehra çık.
Biraz ileri tamam. Tamam.
Birazcık daha ileri sen kan. Yetişir miyim buradan?
Atla git. Atla git. Atla git. Aa.
Hah tamam.
Size ne olacak?
Hah.
Aşağı mı lan buradan?
İsmail gelme.
Çekil.
Lan ittirme! Koş!
Koş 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 koş.
Oğlum koş amına durma durma koş.
Bitiriyorduk Bitiriyorduk amına koyayım.
Durma Durma koş, birbirinizin üstüne basarak koş. Koş!
Koş koş.
Helal lan işte bu kadar amına koyayım. 7 kere ölmüş rezil.
Ben sizin
Ya! Düş düz, düz yol düz. Bak dur ittirme. Spamla bekleyin bence biz halledelim sonra siz gelin.
Ben bak benim çar yürümüyor buradan.
Baksana Alclaper aynı yere 4 kere düşüyor amına. 4, 4, 5, 6 şimdi 7 olacak.
Yürü.
WASD'ye basamıyor, yarılıyor amına. Bak.
Yürü. Çık. Çık.
Ya Simay amına koyayım ya.
Simay yeter.
Sakin arkadaşlar. Tamam. Kanka.
Sonunda ya.
Aa gittiniz mi? Tamam.
Evet.
Evet. Kanka terk ettik biz seni çok.
Ölecek şimdi, ölecek.
Yok. I'm locked in bro, chill out. Az daha ölüyordum yalnız o. Baksana 10 kere ölmüş. 10.
Abi ben
10.
Olduk.
Oh. Bak düşecek şimdi bak A-Clapper'a bak. Bak dur bekle gitsin önden. Düşecek şimdi, düşecek bak ekran genişliyor bak. İkisinden biri düşecek, ikisinden biri düşecek, ikisinden biri düşecek.
Sonunda düştü bir de gerizekalı.
What you 10K? Öleceğin aga 3, 2, 1.
Aşağı atlardım ama. Aman lan. Ha, tamam ya basit oğlum. Salak hobi ya.
Salak hobi.
Oğlum dişi hard lan.
Düştü güleyim ya. Götümle güleyim düş ya.
Oğlum dişi hard amına koyayım oğlum. Getting hard as fuck. My hands are shaking like crazy right now.
At.
I'm tweaking, baby. Come on, bitch ass nigga. Bitch ass nigga. Bitch ass nigga. Yeah, all ass nigga, man. Come on, man. Come on, man. Come on, man.
Ne oldu lan?
Düştüm amına koyayım.
Salak.
Nasıl çıkacağım?
Bilmiyor mu yapmayı?
Hayır.
Bug'u kullan bug'u.
Ne metot?
You want the method bro?
Ne metodu?
Bro, you want the method?
Lan ne bu ne oğlum?
Aga.
Lan oğlum.
Merdivenden.
Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Ne? Ne? Tweak out. Ne? Ne amına koyayım? Easy as fuck nigga. Word nigga.
Nasıl yaptın lan?
Easy as fuck nigga.
Amına koyayım.
Easy as fuck nigga.
Orospu çocuğu bala göte yaptı ananı sikeyim seni.
Easy as fuck. No!
Lan ne ara gittin sen? Gel bekliyorum.
Nereye gel? Düşmedim ki. Lan!
Düştüm.
Korkmadım ki.
Yat la bu karı.
Karı nerede onu tecavüz edeceğim oğlum. Onu tecavüz edeceğim.
Vallahi lavun sümüğü de garip amına koyayım ya.
<laughs>
<laughs> Ya. Valla canavar geldi zannettim.
Odana boşalayım.
O nasıl orospu çocuğu.
No, crazy. Lan gitme, gel gel. Lan nereye? Oha.
Jumpscare geliyor beyler.
Yok, jumpscare falan yok. Gene kaçabiliriz büyük ihtimal. Bu ne amına koyayım ya? Nereye gidiyoruz?
Ananın
Ananın amına gidiyoruz aynen, orospu çocuğu. Gel lan. Gel lan.
Oğlum bu nasıl çarp?
Öl bakayım. Hop hop. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Lan yapma orospu çocuğu. Salak kendini.
Ananı sikeyim oluyor.
Ya ne dönüyor ne dönüyor orospu çocuğu bak. Doğru düzgün oyuna girek dedik adam. Allah.
Bu oyun daha güzelmiş bu arada.
Daha güzel de amına koydunuz oyunu kanka. Orospu'nun çocuğu bak. Alayına bana bacağımı sokayım lan köpek. Lan ne oluyor oğlum, biri Allah yok falan diyor.
Ya Mami gene çıkmışsın sesten, ay dinlemekten tam konuşma benimle.
Oğlum ben sesteyim şu an, sen ne dinliyorsun ki?
Hayır, Şarkı.
Ha işte açtın şu an. Sen durdurunca ben de...
Ananı sikeyim burada Mami <laughs> burada orospu çocuğu.
Öldüm. Ben niye öldüm?
Nasıl? Salak kendini vurdu orospu çocuğu.
Hayır. Lan vurmadım.
Salak kendini vurdu. Salak orospu evladı. Sen ne yapıyorsun lan?
Açlıktan
Amına koydum. Bin lan arabaya. Lan arabayı... Aldı götürüyor arabayı Mami.
Ya Allah yoldan çıktık eyvah eyvah.
Aaaa! Ananı götünden sikeyim orospu çocuğu. Orospunun oğulları.
Öl orospu çocuğu. Öl lan amına koydum onu oğlum. Öl lan. Kendime de sıkacağım amına koyayım. Kendime de sıkıyorum. Orospu çocukları. Ölün geberin amına koyayım. Ölün lan. Ölün lan. Ölün lan. Amına koydum oğlum. Ölün lan. Amına koydum çocuğu.
Sik amına koyayım.
Aptal kendine sıksan bari.
Ya nasıl revive'layım oğlum? Lavun kafası koptu amına koyayım.
Bir saniye bende revive tuşu var. Bir saniye bende revive tuşu var.
Robux'lu.
Tamam kalk hadi.
Aa nasıl kalktım lan ben?
Kalk.
Adamın hepsi oldu.
Kafası orospu çocuğu. Free headless. Free headless. Free headless.
Oldu adamın.
Free headless.
Kafası zenginsin orospu çocuğu zenginsin.
Free headless.
Anasını sikeyim.
Ananı sikim bir de oradan geldi ya.
Bu nasıl Allah'a mı?
Bize geliyor. Bize geliyor.
Kanka Kürt adam Allah mı olur?
Sarpı yedi amına. Bana geliyor. Bana geliyor.
Aa tamir edebiliyor, tamir edebiliyor artık.
Kanka boş ver,
Diyordu ki Musti beni duymuyor ama diyordu Musti çok seviyorum diyordu. Ben de tamam dedim.
Beyler.
Eyvallah.
Oo, yakın geldi orospu çocuğu.
Yakın geldi.
Hadi. Hadi git. Oh. Amına.
Oha, Mami nereden yedi amına koyayım?
Ses geldi.
Kanka arkadan geliyor.
Sarp geliyorlar. Sarp.
Sarp geliyor. Geliyorlar.
Now or never nigga. Now or never.
Ay yarra yedi.
Cizre Cizre. <laughs> Cizre'de Allah'a sövdün.
Şarjlar şarjlar.
Bak
Öldürün lan orospu çocuklarını. Öldürün lan.
Sen bak vermedi oğlum.
Allahu Ekber.
Kaan verdi. Kaan verdi bak amına koydum.
Anın bombacı. Bombacı bombacı bombacı.
Oh, ananı sikeyim.
Aa ben yarraydım.
Ha dur, iki tane bombacı var. Onları ben vuracağım, durun. Merminizi boşa harcamayın orospu çocukları.
Öldüm lan. Tek yedim amına koyayım. Baltacı öldürdü beni. Bu arada hiçbir sik yapamadım.
Ben de aynı şekilde.
Baltacı çok vuruyor. Oo, yarra yedin yedin. Yedin yarra yedin yedi. Oh mal orospu çocuğu.
Mal orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Ha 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 stupid ass nigga.
Aa, amına koydum. Ya çok vuruyor amına.
Ya siktir git lan lan.
好きなだけ近づいてこい。ただしこれが最後だ。
Öldün. <laughs> Oyundan çıktı. <laughs> Bana geliyor, bana geliyor.
Adamın 26.000 kili var lan.
Orospu çocuk. Rick Grimes. <laughs> Bana sal, bana sal, Kaan'a sal, Kaan'a sal. Bana sal, bana sal, bana sal. Tık. Bana sal. Tık. Ananı sikeyim.
Ne oldu oğlum adama?
Lan.
Adama ne oldu?
Aa.
O kadar değil. Öyle deme kendine. Amına kodum Kaan'ı. Niye adam öyle davranıyorsun anasını? Hop çalayım şöyle. Şaka yaptım lan. Kaçıyorum ben.
Orospu evladı gel lan buraya. Bombası ya.
Hop. Anam amık olmuş. Hadi siktir git orospu çocuğu.
Öyle mi? War. War.
Yes bro bro.
I B B nigga B.
O arada seni gel. Aa kim olayım amına koydum sana.
B, nigga, B, nigga. B nigga. What's up nigga? What's up nigga? Salak orospu çocuğu. Gerizekalı.
Kanka ben arkandaydım amına koyayım.
Nasıl önümdeydin orospu çocuğu?